Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bir önceki sezonda açılmamış rozet paketlerini açacağız. Hem de arkadaşlar bu sezonki rozet paketlerini açacağız. Vallahi arkadaşlar ben çekerken çok çok eğlendim. Umarım sizler de izlerken çok çok eğlenirsiniz. Eğlenirseniz veya da beğenirseniz mutlaka like atıp kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu aralar birazcık izlenmelerimiz düşüşte. Destek amaçlı like atıp sonuna kadar izlerseniz çok çok sevinirim. Videoyu sonuna kadar izlemeniz en büyük destektir. Daha ne diyeyim yani. Şimdi isterseniz videomuza geçelim.
Arkadaşlar hemen şöyle Brawl Pass'imize geldik hocam. Gördüğünüz gibi burada bir tane rozet paketimiz var. Burada arkadaşlar şöyle bir sürü rozetlerimiz var. Eve'nin arkadaşlar daha almadım, videoya sakladım. Hatta arkadaşlar dikenli Eve'yi bile alacağız. Ve arkadaşlar yetmişinci kadememizde bir rozet paketimiz daha var. Bittiğini düşünüyorsanız bitmedi. Bedavadan nasıl rozet paketi açılımı yapılır onu size gösteriyorum hocam. Önceki sezona geldik. Gördüğünüz gibi burada da bir tane rozet paketimiz var. İnşallah güzel rozetler gelecek. Ondan önce hocam şuradaki Eve'nin rozetlerini almak istiyorum. Çünkü bunları biliyoruz yani. Hocam buradan hemen alalım. Bunları zaten denemeyiz arkadaşlar. Bunlar zaten Eve'nin yani gözüküyor. Hocam sinirli Eve'yi de aldık hocam şöyle. Oo bayağı bir sinirli ha. Oy kalpli Eve. Ulan var ya. Tamam. Bu neymiş? Like gönderen eve. Siz de like atarsanız çok mükemmel olur yani. Hocam buradan da şaşıran mı bu? Yok la bu ne? Terliyor mu? Ne yapıyor? <laughs> Bu ne yapıyor? Oo arkadaşlar bu hareketli. Bu hareketli emoji. Bu da hareketli emoji. Arkadaşlar Eve'nin emojileri çok güzelmiş. Alkışlıyor arkadaşlar. Like atan ve abone olan herkese alkışlıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hocam Eve'nin bir sinirli emojisi daha çıktı. Alıyor yine. Aga ağlama, beni de ağlatacağım. Vallahi billahi. Hacı kaç tane emoji daha vereceksin hocam? Şunları hemen al. Kalpli malpli. Üf. Şunu da alalım. Arkadaşlar geldik mi gelelim. Aha lan daha bitmemiş. <laughs> Arkadaşlar şimdi ise dikenli eveyi alacağız. Onu da birazdan deneriz. Hiç merak etmeyin hocam. Hocam şuradan hemen dikenli eve. Oğlum efsane kostüm ama ha. Var ya öf öf öf. Aga ooo. Oğlum efsane kostüm lan. Arkadaşlar onu birazdan deneriz. Şuradan arkadaşlar hocam bastım hocam. Güzel rozetler var. Oy Surge'ün bak. Surge'le B çok güzel çıktı ya. B'nin sinirlenme emojisi ve Surge'ün ve Griff'i çok beğenmedim ya. Aga be, Griff için yakıyoruz.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Arkadaşlar B'nin vallahi emojisi çok güzel.
Be cool. Let's see what's buzzing. Buzz off.
B'nin emojisini ben tamam böyle olsun.
Off.
Tamam hacı, güzel güzel. B'nin emojisini beğendim arkadaşlar. Surge'ün emojisi vay be, alkışlıyor musun sen ya? Adamsın sen. Hocam Surge'ün emojisini de bunun yerine Surge'ü alabiliriz. Çok iyi abi ya. Hocam neyse en sona geldik ya. Buradan arkadaşlar ikinci rozet paketimizi de alacağız. Allah efsane oluyor ya. Hocam bastım. Ne çıktın?
Oha, iki tane ağlama, üçüncü, üçüncüsü de ağlama çıksaydı vallahi bir an şoklardaydım. Oğlum Frank'in üzülmesi. <laughs> Ya tamam, Jesse'ye birazcık üzüldüm de Frank yani koskoca baba yiğitsin yani, koskoca dinozorsun, koskoca mağara adamsın yahu. Ağlamak yakışıyor mu? Stu da arkadaşlar her zamanki gibi like gönderiyor hocam. Adamsın sen Stu. Stu'yu <laughs> sekizden yedi yüz kırk dokuza düşürdük. Şunu ben şunun yerine alalım. Bunu da biz bunun yerine dur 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 sakin sakin sakin. Tamam böyle olsun, böyle böyle böyle, tam böyle istiyordum. Frank'imiz, baba yiğit Frank'imiz yedi yüz seksene düşmüş. Hocam ağlamala gelmiş zaten, başka da bir emojisi yokmuş. Ağlama ikinci emojiye koyduk hocam. Başka neye gelmişti ya? Aa, Jesse, aga be Jesse. Ağlama kankam, ağlama, tamam ağlama. Hocam Jesse de aga be Jesse. Lan Jesse beni de ağlattın ya. Üzülerekten diğer bir rozet paketimizi açalım hocam. Hocam bir önceki sezonun yetmişinci yetmişinci kademesine kadar rozet paketini açmaya başardık ya. Ölsem de gam yemem. Hocam bastım, ne çıktı? Oy, Spike'a verdi. Emz'in ağlama şeyini verdi ve Lou'ya verdi. Spike'ı kasacağım acı ve Emz'i de on level yapıyorum. Yani ikisine de çıkması çok güzel oldu ya. Şuradan hemen bakalım hocam. Hocam gördüğünüz gibi ağlıyor A K B. <laughs> Tamam ama gerçekten güzel ya. Bugün çok fazla ağlama emojileri çıktı ya. Hocam bir de Spike'a vermişti. Bildiğiniz gibi tamam. Oğlum Spike efsanesin ya sen. Spike sen nasıl bir kralsın ya. Oğlum Spike efsane ya. Ama şu emojinin yerine başka bir emoji yok mu ya? Şu emojinin yerine ben başkasını değiştirmeyi... Oğlum ben bunun... Yok, dislike her zaman kalsın. Lazım oluyor arkadaşlar. Hocam bir de Lou'ya vermişti değil mi? Lou nerede? yedi yüz elli mi? sekiz yüz mü? Hocam bir de Lou'muza verdi. Vay güzel güzel. Arkadaşlar damatlık Lou oldu artık. Yani yakında evlendireceğiz. Hocam Lou'ya da güzel bir şekilde aldık. En sonumuza geldik ya. En sonunda arkadaşlar şu Eve'nin kostümünü soloda bir denemek istiyorum arkadaşlar. Hocam şöyle hemen Eve'yi aldım. Yani soloda birazcık meta tank ama on seviyeyi Eve ile beraber birazcık işler yapacağımızı düşünüyorum hocam. Hem de birazcık bile olsa kostümü test etmiş oluruz. Hocam arkadaşlar bir tane yük buradan var. Şunu alırsam güzel olur. Zaten ben bunu alacağım. Niye alırsam güzel olur diyorum. Gale atması güzel oldu. Tamam. Gale uzak mesafe ya. Bizim için iyi oldu hocam. Gale'cim sakin ol. Buraya doğru gelme. Aha da Frank ya. Frank olmasın ya. Vallahi billahi prim olunca Frank güzel oluyor da. Frank <laughs> prim olmayınca Frank bize iş yaptırmıyor. Vur. Vur baba vur. Vur, ağlama ağlama bak. Bayak ağlama emojini çıkarttım. Tamam acı. Çok iyi abi. Tamam bak ben de kostümlüyüm.
Tamam tamam adamsın sen. Tamam. Hocam şuna doğru bir ulti gönder. Hacı artık şuna doğru bir ulti gönder. Adamsın. Adamsın sen. Ya hacım yapıyorsun sen bu sporu da bizim haberimiz yok. Tamam. Tamam arkadaşlar benim dostluğum her zamanki gibi iyiyiz değil mi? Chat ne diyorsunuz? Tamam Emz de indi. Bir tanecik hocam uzak mesafe ben varım. Oh my god. Oh, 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 oh. Kim kimi yiyor? Söyleyin. Oğlum hangisi bizim dostumuzdu ben anlamadım. Kafam karıştı. Tamam hacı. Herkesle biz dost olak da dostluğumuzu bak ihanet etmeyin. Vallahi alırım aklınızı. Yani kostümlü bir eveyim, profesim var. Havam var, param var, her şeyim var hocam. Tamam. Ee, arkadaşlar şu an Frank bir aks bassaydı çok fena olurdu ya. Lan oğlum şuradaki yeşilliği öldürmek lazım ya. Şu yeşilli beni satacak gibime geliyor. Yanıyoruz. Yanıyoruz Fuat abi. Şunu sat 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 sat. Satacı da şuradaki yeşilli korkunç ya. Vallahi billahi. Tamam. Çok iyi abi, birbirini yiyorlar. Hadi abicim sen böyle, sen böyle kardeşim. Sen böyle kardeşim. Oğlum ona da ateş et. Adamsın sen ya, sen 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 yapıyorsun bu sporu. Allah! Allah! Ay Frank'i de satıyor. <laughs> Ağlıyor Frank. Ya sen mal mısın? Açıkla bana bunu. <laughs> Tamam neyse arkadaşlar. Bak oğlum manyağa bak ya. Ya kurtardığı adam bile onunla dost olmak istemiyor. Allah'ım sen şunun gibileri akıl ver, bana da sabır ver. Arkadaşlar neyse, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi kostümleri falan denedik. Rozet paketlerimizi açtık. Gayet de güzel bir video oldu. Buraya kadar izlediyseniz mutlaka like atıp kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bay bay. Allah'a emanet olun. Sizleri çok ama çok seviyorum.